Merhaba arkadaşlar. Edebiyat 5 dersiyle bu kez karşınızdayız. Doğu Hoca ile birlikte
Ve Namık Kemal'le bir başlangıç atıyoruz.
yapıyoruz.
Yapıyoruz abi.
<laughs> Başlayın.
Başlangıcı atmıştık zaten.
<laughs> Çünkü attık yani.
Hı hı.
Evet. Şinasi işledik abi en son. Şinasi'den sonra Namık Kemal'i işleyelim dedik. Niye böyle bir sıralamaya tabi tuttum? Namık Kemal Şinasi'nin şeyi çırağı.
Öğrencisi mi? Çırağı.
Yani Namık Kemal Şinasi'nin Tasviri Efkar gazetesinde falan çıraktı yani. Orada onun yanında büyüdü yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar Namık Kemal vatan şairi. Vatan şairi olarak geçer. Bazen Edebiyat 5 dersinde bu sorulur da yani. Vatan şairi olarak tanınan sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir şeklinde. Bazen böyle bir soru kalıbı da gelebilir.
Namık Kemal.
Namık Kemal diyeceğiz arkadaşlar. Vatan şairi olarak anılır. Adalet, özgürlük, hürriyet konularında eserler yazmıştır. Zaten bu konulardan dolayı da başı bir sürü belaya girmiştir. Hürriyet kelimesini Arapça hür kelimesinden türeterek de dilimize kazandırmıştır arkadaşlar. Böyle de bir bilgi vermiş olalım burada. Devam edelim abi. Burada Vatan Yahut Silistre adlı tiyatrosu ilk sahnelenen tiyatrodur. İlk tiyatromuz neydi abi? İlk tiyatromuz neydi? Hani yazılan batılı anlamda neydi?
Yazılan bu değildir herhalde.
Tamam, bu değildi.
Ha, neydi?
İlk tiyatromuz o da soru kalıbıdır Edebiyat 5'te. Şinasi'nin şair evlenmesiydi.
Şair evlenmesi.
Şair evlenmesi. Bu da ilk sahnelenen tiyatro. Vatan yahut Silistre. Silistre Kalesi'nin alınmasından, fethedilmesinden bahseden bir tiyatro. İlk sahnelenen tiyatrodur arkadaşlar. Ve bu tiyatro sebebiyle de sürgüne gönderilmiştir. Bu tiyatro oynadıktan sonra 3 gün sonra millet sokaklarda işte hak, adalet, özgürlük falan, milliyetçilik, hani romantizm akımının etkisiyle, Fransız ihtilalinin etkisiyle.
Hı. Hı hı. Sonra da gönderiliyor.
Bundan dolayı da işte Magosa'ya sürgüne gönderiliyor. Arkadaşlar Namık Kemal divan edebiyatını sert bir dille eleştirmiştir. Çok sert, hatta dalga geçmiştir. Divan edebiyatının mazmunlarıyla falan dalga geçmiştir. Ama bu edebiyattan da bir türlü kopamamıştır. Yani bu tanzimat sanatçılarının hepsi için geçerlidir bu. Divan edebiyatını sürekli eleştirirler ama kopamazlar.
Onunla yazı yazıyorlar onlar da.
Tabii kopamazlar. Çünkü divan edebiyatından Cumhuriyet döneminde bile kopulamamıştır. Abi 13. yüzyılda 19. yüzyıl arasında 600 yıllık devasa bir edebiyat. İçerisinde bir sürü şey almış bir edebiyat, kolay kolay kopamazsın yani.
Hı hı.
Tamam mıyız abi? Bunu da geçiyoruz o zaman. Vatan yahut Silistre bilgisini aldıktan sonra. Arkadaşlar Namık Kemal'in eserlerine baktığımızda İntibah her zaman duyduk. İlk edebi romanımız. Neydi intibahın anlamı arkadaşlar? Uyanış demekti. Bu dönemde tahtta kim var abi? Padişah kim?
Abdülhamit.
İkinci Abdülhamit. Zaten o yüzden hani böyle sürekli hürriyet, adalet kavramları işleniyor. Abdülhamit dönemi sansür dönemidir. Baskıcı dönemdir. Her eserin hemen hemen her eserin iki ismi vardır. Mesela İntibah'ın diğer ilk ismi şeydi. Sergüzeşti Ali Bey'di. Hani devletle ilgili bir şey olduğu için sansür yiyor. İntibah adıyla yayınlanıyor. Az önce bir eser gördük ya hani mesela Vatan yahut Silistre.
Silistre.
Bak bu dönemde yahut veya ile bağlaçlarıyla bağlanan iki kelimeli bir eser varsa bil ki sansür korkusu vardır. Hani vatan diye yayımlasam sansür yerse eğer Silistre olarak yayımlarım diyor. Ama sansür yemiyor, bu kez vatan yahu Silistre olarak yayımlıyor.
Hı hı.
Anladın mı? Mevzu bu yani. Arkadaşlar Cezmi Namık Kemal'in ilk tarihi romanımızdır.
Tarihi.
İran savaşlarından bahseder. Şiir Hürriyet Kasidesi çok önemlidir. Çok önemlidir Hürriyet Kasidesi. Şimdi bak niye çizdik?
Kasidenin altını çizdim de evet onu merak ettim.
Niye çizdik? Arkadaşlar bakın az önce dedik ya, divan edebiyatını o kadar eleştirdiği halde kaside divan edebiyatı nazım şekli.
Eleştiriyor.
Değil mi?
Hı.
Divan edebiyatı nazım şekli. Bak kopamamıştır. Artı çizmemizin bir sebebi daha vardır. Namık Kemal'e şöyle bir ifade kullanacağız. Arkadaşlar eski nazım biçimleriyle, eskiden kasıt divan nazım biçimleri, yeni konular işlemiştir.
Hı hı.
Ne demek bu? Eski nazım biçimleriyle yeni konular. Bak kasideyi kullandı ama hürriyet konusu daha yeni. Anladın mı?
Geçiş yaptı diyebilir miyiz?
Yok.
Yani daha değil değil mi?
Bu amaç geçiş değil. Beceremiyor.
Geçiş değil.
Hakikaten beceremiyor.
Ha,
Yani divan edebiyatından hakikaten kopamıyor yani.
kopamıyor.
Ciddi anlamda amaç geçiş değil.
Yani becermeyi kopamıyor.
Evet. Hakikaten öyle. Arkadaşlar tiyatroları çok ünlüdür Namık Kemal'in. Zavallı Çocuk, Akif Bey, Celaleddin Harzemşah, Karabela ünlü tiyatro eserleridir. Önemli tiyatro eserleridir. Bir de Vatan Yahut Silistre vardı, onu unutmuyoruz.
Silsile var. Onu da zaten şey yaptık.
Diyoruz ve Namık Kemal'i bu şekilde bitirebiliriz abi. Bitirmeyiz, daha şeyleri var, eleştirileri var.
Eleştiriler var.
Önemlidir. Arkadaşlar Tahribi Harabat.
Divan.
Şöyle Ziya Paşa Harabat adlı bir antoloji yazıyor.
Hı hı.
Bu Harabat'ta divan edebiyatını yüceltiyor. Halk edebiyatını gömüyor. Öyle diyelim tabiri caizse. Namık Kemal de sen nasıl halk edebiyatını gömersin, nasıl divan edebiyatını yüceltirsin diyerek harabatı tahrip etmek. Anladın mı? Tahribi harabatı yazıyor. Bu da edebiyatımızdaki ilk eleştiri oluyor. Anlaştık mı abi?
Hı hı.
Hani Ziya Paşa harabatı yazdı. Ona karşılık Namık Kemal tahribi harabat, hani tahrip etmek.
Tarif etmekten geliyor.
Harabatı tahrip etmek, eleştirmek ilk eleştiri oluyor bu da edebiyatımızda. Ardından Harabat'ın ikinci ve üçüncü antolojisinde de takibi yazıyor.
Takip.
Sonra Renan Müdafaanamesi, İrfan Paşa'ya Mektup, Mukaddime-i Celal, Lisan-ı Osmanlı'nın edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir. Dil. <laughs>
O kadar güzel konuşuyor ki Ahmet Hoca. Ben de öyle bakıyorum öyle.
Sadakallahu azim.
<laughs> Hadi amin.
<laughs> Amin.
Ha.
Dille ilgili lisan, hani Osmanlı lisanı, dille ilgili yaptığı bir eleştiridir arkadaşlar.
Hı hı. Zatı şamildir.
Lisan-ı Osmanlı'nın edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir. Bu 2011 LYS sorusudur.
Hmm.
LYS sorusudur. Artık Namık Kemal'i bitirebiliriz. Geldik Ahmet Mithat Efendi'ye. Dönemin renkli isimlerindendir. Çok yaşamıştır. Bayağı yaşamıştır yani. 1912'de vefat etmiştir.
Arkadaşlar yazı makinesi. Yazı makinesi olarak tanınır bu adam.
Çok fazla eser yazıyor o zaman.
Çok fazla eser, bak 200'den fazla eser yazmıştır. Romantizm akımının etkisiyle eserlerinde konunun akışını kesip okuyucuya bilgi aktarmıştır. Şimdi abi romantizm akımında şöyle bir özellik vardı. Konunun akışını kes, okuyucuya bilgi aktar. Çok kısa bunun bir hikayesini anlatayım mı sana?
Tabii hocam, Ahmet Mithat Efendi.
Şimdi Ahmet Mithat Efendi çok renkli bir adamdır. Hatta hani şöyle söyleyeyim, hiç alakası yoktur kendi alanıyla ilgili ama Türkiye'de ilk kuluçka fabrikasını kurmuştur yani. Böyle renkli bir adamdır. Hiçbir matbaayla uğraşmamıştır, kendi matbaasını kurmuştur. Tercümanı Hakikat gazetesini çıkarmıştır. Hakikat Matbaası. Kendi matbaasını kurmuştur. Bir gün bir o zamanlar romanlar falan hani gazetelerde tefrika ediliyor ya.
Hı hı.
Günümüzdeki gibi kitap olarak gidip almıyorsun. 10 günde bir, 15 günde bir, haftada bir gazetelerde çıkıyor romanlar. Neyse bir kahvede bir kavga sahnesinden bahsediyor. Kavga sahnesinden bahsediyor. Adamın teki sandalyeyi alıyor, kaldırıyor. Karşısındakine tam vuracak, burada kesiyor. Burada kesiyor romanı, başlıyor turşu yapımından bahsetmeye. Turşu nasıl yapılırsa insana fayda sağlar. Nasıl yapılırsa mideyi bozmaz. Şu bu. Bir sürü anlatıyor anlatıyor, bitmiyor da. Hani bekliyor.
Tabii insanlar da şey bekliyor. Kavga sahnesini bekliyor.
Ha sonra ne oluyor? Bu da Türk milleti yani <laughs> sonuçta. Ne yapıyor? Bunun matbaasını taşlıyorlar. Be adam o sandalye kafaya mı inecek yere mi inecek? Artık şunu bir belirt. Sonra ne anlatıyorsan anlat. Anlaştık mı? Bak işte bu arkadaşlar hani her şeyin ilki şeydir ya, kusurludur ya.
Hı hı.
İşte bu roman kusurudur.
Şu olay konunun akışını.
Heh. Romantizm akımının etkisi. İşte bu roman kusuru. Ha bak teknik açıdan kusurlu hale getirmiştir. İşte Tanzimat döneminin romanlarının %90'ı teknik açıdan kusurludur. O yüzden biz edebiyat 6 dersinde diyoruz ki batılı anlamda ilk roman. Mesela Halit Ziya Uşaklıgil, Mavi ve Siyah falan demiştik. Hani batılı anlamda batılı anlamda yazmaya başladığımız dönem Servet Fünun dönemidir yani. Bu dönemde hep kusur vardır. Anlaştık mı abi?
Tamamdır hocam.
Geçelim o zaman.
Sonra açıklamış mı sandalyeye ne olduğunu?
Ya işte devamı artık bizde kalmadı da. Biliyordum da ben eseri de okumuştum çünkü de unuttum. Vallahi unuttum açıkçası. Eserleri diyelim.
Eserleri.
Felatun Bey ile Rakım Efendi. Şu eser üzerinde çok minik duracağım abi. Bak Felatun Bey, Rakım Efendi.
Efendi.
Bak Bey batılarda kullanılır, batı tabirinde kullanılır. Efendi doğu tabiridir. O zaman yakala. Doğu batı çatışması. Anladın mı?
Hı hı.
Doğu batı çatışması. Bu dönemde çok işlenir. Doğu batı çatışması. Hani biz batıya açıldık ama fazla abarttık ya bu işi.
Hı hı.
Batılılaşmaya çalışıyoruz falan. İşte bu çatışmayı işler. Hani Felatun Bey, Bey hani batı tabiridir. Efendi doğu tabiri.
Efendi doğru abi.
Buradan yakalayalım abi. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Paris'te bir Türk. Bu gezi yazısı olarak da çıkar. Henüz 17 yaşında Jön Türkler, Esrarı Cinayet. Cinayet. Cinayetin çoğuludur.
Hı hı.
Esrar, sır. Sırlı, sırlı cinayetler.
Sır.
İşte ilk polisiye romandır bu da. Bu da edebiyatımızdaki ilk polisiye romandır.
Tamamdır hocam.
Macera gibi düşünebiliriz. Geçelim abi.
Henüz 17 yaşında Teoman'la alakası yoktur herhalde, değil mi? <laughs> Evet, geçiyorum.
Doğucunuza gülün.
Geçiyorum.
Evet.
Hikaye.
Kıssadan hisse. Abi bunda fable özellikleri vardır. Bilginiz olsun. Bilgin olsun.
Fabul özelliği.
Hı. Fable özellikleri vardır. Yani bir öğüt verme, nasihat verme vardır. Zaten kıssadan hisse değil mi?
Hı hı.
Letaifi rivayet, bunu biliyoruz artık. İlk hikayemizdi bizim.
Hikaye.
Yeniçeriler arkadaşlar yine Ahmet Mithat Efendi'nin önemli hikayeleri arasındadır. Adamın her eserini yazamayız buraya, bilginiz olsun yani.
Yani 200'den fazla var diyorsunuz yani.
200'den fazla. Hatta ben tam rakam vereyim mi? 237. Düşün yani. Adam yazmış, full yazmış. Tiyatro arkadaşlar eyvah, Açıkbaş, Çengi, Çerkez Özdenler, bunlar da önemli tiyatroları diyoruz. Ve Ahmet Mithat Efendi'yi burada bitiriyoruz abi.
Evet arkadaşlar, YouTube sayfasına gelerek Açık Lise TV'ye bir giriş yapıyorsunuz ve oraya abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Instagram, Facebook, Twitter, Google Plus'ta da bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.